Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine bir mahzene geldik. Kuşlara bakın. Çok eski soy. Hepsi birbirinden güzel maşallah. Bu kuşları kırdığın zaman çok güzel oynuyor arkadaşlar. Aşağı yukarı bunlar 15-20 senedir iç içe giren bir kan. Kendileri de çok güzel oynuyor. Kırdığın zaman müthiş oynuyorlar. Mükemmel kuşlar bunlar. Çok eski Urfa kanı. Maşallah. Süper kuşlar. Abimizin emeklerine sağlık.